Videoya hoş geldiniz dostlar. Yine bir hazır sistem videosu karşınızdayım. Lakin videoya geçmeden önce dostlar, kanalımızı izleyen kesimin yüzde doksanı hala kanalımıza abone değil. yüzde onluk kesimi de abone olan kardeşlerimiz. Eğer ki videolar hoşunuza gidiyorsa video sonunda bir like atıp abone olaraktan desteklerseniz sevinirim. Eğer ki bildirim görmek istemiyorsanız da yine bildirimleri kapataraktan abone olup desteğinizi sürdürebilirsiniz. Ayrıca katıl üyelerimize teşekkür ederekten videoya başlayalım. Videoya tekrar hoş geldiniz dostlar. Bu videoda sizlerle birlikte piyasanın en ucuz dört bin altmış Ti sistemlerini inceleyeceğiz dostlar. Şu anda ilk sistemimiz Game Garage'da satılan dört bin altmış Ti'li Hero yedi A isimli sistem dostlar. Burada normalde ekran kartı on altı gigabayt, biz bunu sekize düşürerekten bin seksen p'de en azından işinize yarayabilecek bir sistem elde etmeye çalışacağız. Bakalım fiyat durumunda ne olacak. Genel olarak dört bin altmış Ti dostlar çok fazla hani neden tercih edilir mantığına baktığımız zaman insanlar hani dört bin altmışın ilerleyen süreçteki hani gücüne güvenemedikleri için en azından almışken biraz daha iyi olsun mantığına dört bin altmış Ti düşünüyorlar. Eğer ki hani dört bin altmış Ti benlik değil diyorsanız da yine YouTube kanalımızda R X yedi bin yedi yüz X T'li bir sistem daha olacak. O videoya da gidebilirsiniz. Şimdi dostlar sistemimize baktığımız zaman yedi bin beş yüz F bizim için gayet güçlü bir işlemci. Burada hani herhangi bir işlemci upgrade'ine gerek yok. Bazı arkadaşlar burada şey diyecektir: Ryzen beş yedi bin altı yüzde iki yüz elli lira fark var. Buradan geçmek mantıklı mı? Şimdi Ryzen beş yedi bin beş yüz F ile yedi bin altı yüz arasında dostlar sadece dahili G P U farkı var. Bu da yani ne demek? Eğer ki siz sistemden ekran kartını sökerseniz yedi bin beş yüz F'de görüntü alamazsınız anakarta bağladığınız için. yedi bin altı yüzde de görüntü alabilirsiniz dostlar. O yüzden biz burada tamamen yedi bin beş yüz F'te kalacağız. Arada yüzde birlik bir performans farkı vardır. O da hani çok üst düzey bir fark değil. O da zaten gördüğünüz üzere üç nokta yedi ile başlıyor biri, diğeri üç nokta sekiz ile başlıyor. O aradaki fark ondan kaynaklı. Şimdi anakart tarafında A altı yüz yirmi M K'mız var dostlar. Bir tane M iki S S slotu var buradaki anakartımızda. RAM olarak da altı bin dört yüzlü hızları destekliyor. Bizim için yedi bin beş yüz F dört bin altmış Ti bir sistemde A altı yüz yirmi M K serisi yeterli olacaktır dostlar. Şimdi ekran kartı tarafındaysa dostlar, bakın şu an dört bin altmış Ti'lerde Inno üç D ve Palit var. Inno üç D Palit'e göre biraz daha iyi. Zaten fiyat olarak da biraz daha makul tutmuşlar burada. Bunu burada aşağı çektiğimiz zaman sistemimiz otuz iki bin liraya kadar inmiş oldu dostlar. Herhangi bir grafik kart tutucuya falan ihtiyacımız yok. RAM tarafında sistemimizin güzel yanı dostlar direkt olarak hani on altı artı on altı RAM ile başlıyor. Yani otuz iki gigabayt. Eğer siz aldığınızda ilerleyen süreçte hani direkt zaten otuz gigabayt RAM'iniz olduğu için upgrade yapmanıza gerek yok dostlar. Lakin burada hani biraz daha bütçeniz varsa en azından Lexus Thor'a falan geçerekten altı binli frekanslara, C L otuz ikilere geçiş yapın. beş bin altı yüz biraz daha hani D D R beşin başlangıç tarafında olduğu için bence altı binli frekanslar yine iyi olacaktır. Çünkü baktığımız zaman buradaki X P G Lancer Blade, şurada göstereyim sizlere, C L kırk altı RAM dostlar, bunlar biraz daha D D R beşin en dip noktaları. O yüzden en azından hem C L değeri düşsün hem de RAM frekansı artsın diye burada vereceğiniz yedi yüz yetmiş lira cidden sisteminizi bayağı olumlu yönde etkileyecek dostlar.
M iki S S tarafında da en azından bir terabaytlıklardan bir tanesine geçmemiz gerekiyor dostlar. İsterseniz buradan T V Mos'un bir terabaytını tercih edebilirsiniz veya Crucial'ın P üçünü tercih edebilirsiniz. Eğer bütçeyi düşük tutmak isterseniz, hani benim için M iki S S'in hızı çok önemli değil diyorsanız bu şekilde bir tercih yapabilirsiniz. Eğer ki vermişken de biraz sağlam olsun mantığındaysanız Conexion'un Exceria Pro bir terabaytına geçiş yapın dostlar. Hem de buradaki M iki S S'imizde D RAM desteği de var. Bu da demek olur ki siz buradaki yedi bin üç yüz hızda altı bin dört yüz hızı hani kırılmadan almaya çalışıyorsunuz dostlar sürekli olarak. Örnek veriyorum yedi bin üç yüz ise genel olarak yedi bin üç yüzlü hızlarda kalmış oluyor M iki S S'iniz. Hani şuradaki hızlar örnek veriyorum yedi bin beş yüz altı bin sekiz yüzdür. Bunda D RAM desteği yoktur. Bu yedi bin beş yüzden mesela anlık olarak beş binlere de düşebilir. Ayrıca D RAM desteği de sisteminizdeki yine oyunlardaki biraz da akışkanlığı etkileyen bir şey arkadaşlar. RAM gibi düşünebilirsiniz bir nebze de. Kasamız tarafında altı yüz watt artı seksen plus kullanılmış. Burada bu bizim için gayet yeterli aslında. Hani herhangi bir upgrade yapmanıza gerek yok. Buradan değişiklik yapmanıza da gerek yok. Ha, baktığınız zaman F S P kasada burada eksi bin lira diyor, eyvallah, ama bu sefer power supply bizden istiyor. O yüzden bir mantığı yok dostlar. Bu şekilde kalabilir. Ha diyorsanız ki ben ileride belki ekran kartı değiştiririm falan filan. Çünkü baktığım zaman yedi bin beş yüz F dört bin yetmiş Super'e kadar gidiyor. O zaman sistemi en azından biraz daha uzun vade tutması için X P G'nin gördüğünüz hani altı yüz elli wattlık power supply'lı kasasına geçiş yaptırabilirsiniz. Burada tercih tamamen sizden kaynaklı. Ben bu şekilde tutmayı tercih ediyorum ve sistem yaklaşık otuz dört bin sekiz yüz lira bandında dostlar full hale gelmiş oluyor. RAM markasını isteyen arkadaşlar araştırabilirler. Bence herhangi bir sorun yaratmayacak RAM markası arkadaşlar. Bu kadar dert etmenize gerek yok. Lexar Thor da bayağıdır piyasada gördüğümüz RAM'lerden bir marka diyebilirim sizlere. otuz dört bin otuz beş bin lira bandında böyle bir sistem olmuş oluyor. Baktığımız zaman zaten aynı sistemi dört bin yetmiş lira geçirdiğimiz zaman dostlar, hani birebir bu özelliklerde bir kasayı dört bin yetmiş lira geçirdiğimizde kırk bin lira bandını geçmiş oluyor. Şimdi bu sistemde yedi bin beş yüz F işlemcimiz var. İşlemcimiz stok fanlı, eğer Valorant falan oynuyorsanız yine sizleri hani en baba yetmiş derecelere kadar çıkartır. O, o civarda takılır. Valorant için hani stok soğutucuyla biraz daha tutabilirsiniz sistemi. Lakin ağır oyunlar oynuyorsanız The Last of Us olsun, Rust olsun veyahut hani ne bileyim server açmalı oyunlar olsun. O yüzden mecburen en azından bir tane kule tipi eklemeniz gerekiyor. Yani burada da vereceğiniz paraya minimum arkadaşlar Thermalright Peerless Assassin gelir. Eğer sıvı soğutma olarak bakacaksanız da hani herhangi bir iki yüz kırk milimetre sıvı soğutma yeter. Çünkü yüz yirmi milimetre sıvı soğutmalara çok para vermenizi önermiyorum. Eğer ki diyorsanız hani ben sıvı soğutma tercih edeceğim, Cooler Master tercih edebilirsiniz. Yine Thermalright'ta tercih edebilirsiniz. D F markası çok bir hani sıvı soğutma bakımından çok aşırı üst düzey bilindik marka değil. O yüzden hani biraz daha bilindik markalardan almanızı tercih ederim dostlar. Ama ben burada tercihimi yine kule tipinden yana gideceğim. Çünkü zaten sisteme üç bin lira üç bin lira ekleye ekleye sistemde çok fazla şişirmeye gerek yok. otuz altı bin iki yüz otuz altı bin üç yüz lira bandında bir sistem olmuş oldu dostlar.
Şimdi sizlerle birlikte bir diğer sistemi göstereyim yine dört bin altmış Ti tarafında. Çünkü buradaki insanlar Inno üç D'ye karşı biraz ön yargılı davranıyorlar. Ben M S I istiyorum mantığında olan arkadaşlar da var. Discord adresimizde de aynı şekilde mevcut. Şimdi aynı sistem dostlar ince hesapta da satılıyor. Baktığımız zaman sadece anakartımız burada M S I'nin A altı yüz yirmi serisi. Burada avantajlı olan şey en azından B altı yüz elli M'e geçiş yapmak mantıklı olabilir burada arkadaşlar. Ekran kartımız zaten M S I'nin burada bu şekilde kalsın. RAM'lerimiz sekiz artı sekiz dostlar burada. beş bin altı yüz megahertz'de. Eyvallah. Bu şekilde aslında biraz takılabilir sistem. on altı gigabayt RAM bana yeter diyen arkadaşlar için yapalım bu sistemi de. Baktığımız zaman M iki S S tarafında bir terabaytlıklarda ADATA'ya geçiş yaptığımızı varsayarsak kasamız Game Power'da dursun. Bir tane akım korumalı priz almanız gerekir dostlar. İki sistemi de alın bu arada. Sadece buna değil. Şimdi soğutucu bakımından sitede sadece özelleştirmede yüz yirmi metre su soğutma var. Ben kule tipiyle uğraşmayacağım diyorsanız böyle bir şey alsanız da bu sistemi tutar dostlar. Eğer ki en azından ucuz yolu bir tane de sıvı soğutma alayım diyorsanız Deepcool'un D beş yüz yirmisi olabilir. iki bin lira, iki bin yüz lira bandında satılıyor şu anda. Hani hadi iki bin lira biz sonradan ekledik, onu aldığımızı varsayarsak buradaki sistem şu an otuz dört bin hatta otuz beş bin lira bandına gelmiş. iki de otuz yedi bin lira bandında olmuş oluyor. Yani sadece ekran kartı markası değişti ve sistem, e, on altı gigabayt RAM'e düşmüş oldu. M iki S S'de biraz dandikleşmiş oldu. Yani bence Inno üç D'li sistemi tercih etmek biraz daha mantıklı. Tabii ki burada bireysel fikirler, ben olsam Inno üç D'yi tercih ederdim. M S I bağımlısı arkadaşlar da ince hesaptaki sistemi tercih edebilirler dostlar. Bu şekilde bir video oldu. Dediğim gibi eğer sistemin A M D versiyonunu merak ediyorsanız yine YouTube kanalımda mevcut olan videoya giderekten izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın diyorum efendim. Görüşürüz.